Evet. Benzin istasyonunda.
Fenerbahçe stadının yakınındaki benzin istasyonunda altı adet Fenerbahçe forması giymiş Fethullahçı polis orada arbede çıkartıyor.
Orada bir de altını çizelim.
Bu da kanıtlandı, belgelendi bu.
Altını çizelim.
A- araba deviriyor.
Araba deviriyor orada.
Canlı yayında.
Altını çizelim. Altı Fethullahçı polis Fenerbahçe formalı yapıyor bu işi.
Evet.
Evet.
Yüreğiniz yetiyorsa gelin bunları tartışalım. Gelin bunları bunları konuşalım. Bunları altı yıldır gizlediniz. altı yıldır gizlediniz bunları, bütün bu anlattıklarımızı.
Evet. Başka bir şey daha söyleyeceğim. Bak çok dikkat çekici bir nokta daha var. Fenerbahçe'nin niye hedef alındığına dair. Son on yıla baksınlar. iki bin on iki bin on bir sezonunda içeren. Fenerbahçe hep kafada. Ya birinci ya ikinci. Ya şampiyon oluyor ya ikinci oluyor. Peki Fenerbahçe'nin rakipleri kim? Hiçbir takım neredeyse iki sene üst üste bile Fenerbahçe'nin rakibi olamıyor. Bir bakıyorsun Trabzon. Bir bakmışsın Bursa. Bir bakmışsın Galatasaray. Bir bakmışsın başkası. Ama hep Fenerbahçe önde ve Fenerbahçe şampiyonluğu oynuyor. Ama şampiyonluğa oynarken o kadar